Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün Doğuş Otomotiv hissesini inceleyeceğiz. Şu an en son tam bir düşeni kırmıştı ve güzel yükseldi. Buralara geldi. Burada asıl uzun süreli bir düşen kanalı var. Burayı kırması lazım. Bu, bunu kıramadığı sürece tekrar geri çekilme yaşanabilir aşağıya doğru. Ama kırarsa tekrar bir yükseliş başlar. Burada çok önemli olan bir iki yüz seksen sekizler seviyesinde bir direnci var. Onu kıramıyor. Çok uzun zaman kıramadı. Kaç kere denedi burada. Şu uzun bir sonbahar zamanı kıramadı. Yatayda hareket etti. Buraya gelince asıl geri çekilme yaşanabilir. Ama kırarsa tekrardan zirvesine gidebilir. Çok güzel bir şirket. Çok güzel karlar ediyor. Çok güzel temettüler ödüyor. Ben çok seviyorum bu Doğuş Otomotiv'i. Bu takip edilebilir. Burayı tekrar kırarsa al-, alım yapılabilir. Tekrar buraya kadar yükselebilir. Benim fikrim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.